Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok garip bilgiler getirdim. Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel ayrıldı mı? Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel'in ayrıldıkları gündeme geldi. Baht Oyun dizi setinde aşk yaşamaya başlayan Cemre Baysel, Darmaduman dizisinde başrol oynayan Aytaç Şaşmaz ile ilişkisine nazar değdi. Birbirleriyle ilgili her fırsatta aşk ilanı yapan iki ünlü oyuncunun karşı, karşılıklı takipten çıkması ayrılık iddiasını gündeme getirdi. Telefonda kavga eden Şaşmaz ve Baysel'in iş yoğunluğu nedeniyle bir süredir görüşmedikleri öğrenildi. Karşı karşıya gelip ayrılık konuşması da yapmayan genç oyuncuların beraberliğine bir şans daha verip vermeyecekleri merak konusu. Yakın zamana kadar Senden Daha Güzel dizisinde başrol oynayan Cemre Baysel'in reklam çekimleri için sette olduğunu öğrenildi.